Dünyanın en büyük problemlerinden birisi sigara alışkanlığı ise yine buna paralel gitmekte olan gıda bağımlılığı.
Uzun ve sağlıklı yaşamının da tek sırrı bu. Gıda bağımlılığını ortadan kaldırmak. Çünkü bu sayede sadece kilo problemi ortadan kalkmıyor. Çağın hastalığı, kansere yakalanma riski de en aza iniyor.
Peki gıda bağımlılığı nedir? Aslında atalarımız bunu çok iyi özetlemiş. Saman elinse samanlık kendinizindir. Peki ne demek istiyoruz?
Yani aşırı gıda tüketimi. Eğer siz tatlıları aşırı yemeye başlarsanız buradan insanın yapısı değişmeye başlıyor. Kilosu artıyor, yağlanmaya başlıyor. Karaciğer testleri bozulabiliyor, kolesterolü artıyor ve birdenbire bu insanın yapısına baktığınızda artık acıkmadan yediğini fark ediyorsunuz. İşte tam bu noktada da aynı sigara bağımlılığı gibi gıda bağımlılığı karşımıza çıkıyor.
Ve çok yiyen insanda aşırı insülin salınımı meydana geliyor. Protein üretimi artıyor. Vücut bu problemleri iltihabi bir durum gibi algılayıp kansere giden yolda zemin hazırlıyor.
Kıyafetinizi alırken 3 tane konfeksiyona sorarız. Araba alacakken günlerce düşünürüz. Ama neredeyse 80 yıl içinde yaşadığımız bedenimizin nasıl bir beslenmeyle yönetileceğini sorgulamayız. Gıdalardaki kalori oranlarını sayarsak günlük alacağımız kaloriyi öğrenmiş oluruz.
Yetişkin bir bireyin günlük ortalama 1200 ila 2000 kaloriyi aşmaması gerekiyor.
Hocam benim boylarımda biri 25-30 yaş arası 1.65, çok da bilgi vermeyeyim. Mesela ne kadar kalori yakmam gerekiyor?
Günlük sedanter bir hayatınız varsa 1800 kalori civarı bir hesabınız olacaktır.
Şimdi ben kendi kalori hesaplamamı yapacağım. Mesela kahvaltı tabağıma bir tane yumurta koyacağım. Beyazı 10 kalori ve sarısı da 50 kalori olmak üzere toplamda yumurtadan 60 kalori gelecek. 3 dilim kahvaltı tabağıma salam alacağım. Bir dilimi 45-50 kaloriden yaklaşık 150 kaloride salam tutacak ve 2 tatlı kaşığı reçel alacağım kahvaltı tabağıma ve o da ortalama 50 kalori edecek. Ve 2 tatlı kaşığı kadar da kahvaltı tabağımda yine bal olacak ve o da yaklaşık olarak 60 kalori etse toplamda sadece kahvaltı tabağımda 330 kalori almış olacağım. Tabii daha 1470 kalori daha almam gerekiyor ama gün bitmedi, bu kahvaltı tabağı sadece. Akşama kadar herhalde 1800 kaloriyi tamamlarım diye düşünüyorum. Tabii önemli olan 1800 kaloriyi geçmemek.
Brokolidir, kereviz sapıdır, değil mi? Pırasadır, ıspanaktır. Bunların hepsinin ortalama 100'er gramının 100 kaloriden aşağı olduğunu gördüğünüzde birdenbire hayatınızın renklendiğini göreceksiniz.
Gıda bağımlılığında belki de en fazla dikkat etmemiz gereken şey porsiyonları büyütmemek. Bakın burada sağlıksız ve büyük bir porsiyon var ve burada da sağlıklı ama küçük bir porsiyon var. Peki porsiyonlar büyüdüğünde ne oluyor?
Aşırı kalori alıyoruz, aşırı tuz alıyoruz.
Aşırı kalori birdenbire bizi gıda bağımlılığına doğru taşıyor. Günlük tuz tüketimi 6 gramın altına inerse dünyada ölümlerin azaldığını biliyoruz. Karbonhidrat kaynağı baklagiller olmalı. Ekmek kullanacaksak tam tahıllı ekmeği tercih etmeliyiz. Bu kurallara uyduğunuz an ve alkol, aşırı bir alkol alımı da olmadığı an emin olun neredeyse tüm kanserlerin 3'te 1'inden fazlasını yok etmiş oluyorsunuz.
Ve son bir not, uzak durulması gerekenlerin yanı sıra gıda bağımlısı olmamak için bol yürüyüş ve spor yapmak gerekiyor.